Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Ukrayna konusunda acil toplandı. Ukrayna Rusya'nın barış için adım atmadığını söyledi. ABD temsilcisi Rusya, Rus ayrılıkçıların kamu binalarından çıkması için çalışacak mı diye sordu.
Kardeşim, sevgiyle yaklaşmayınca, egoistlikle yaklaşınca milli egoizm ortaya çıkıyor. Mesela bak, Rus milli egoizmi hakim. Mesela Ukraynalılar Ukrayna milli egoizmine giriyor. Her kavim kendi egoizmin içine giriyor.
Evet.
Bu bela 100 yıldan beri dünyayı kasıp kavuruyor. Hatta daha da eski, 120-130 seneden beri. Ya kardeşim, hepsi Hazreti Adem'in evlatları, ne fark eder? Ruslar nur gibi insanlar.
İnşallah hocam.
Ukraynalı mesela, benim canım Ukraynalı, bayağı güzel şeker.
Maşallah. Evet.
Hadise çıkartmaya ne gerek var ya? Güzel ülke, gayet hoş insanlar. Rahat güzel yaşayın, sevgi dolu yaşayın. Ne var yani?
Maşallah.
Kur'an-ı Kerim'de de hocam bir ayette Allah şeytan Allah'ın öfkeli soy koruculuğu.
Evet. İlla benim ırkım buraya hakim olacak. Mesela Güney BDP ırk üzerine kurulmuş bir parti. Irk üzerine kurulmuş partiler Avrupa'da yasak. Burada serbest. Bunu da ben anlayamıyorum. Irk üstüne kurulu parti olur mu ya? Sağa dönüyorsun Kürt, sola dönüyorsun Kürt. Hars anlamında demiyor yani, ben de Kürt'ten kastım, ben Kürt'üm diyen ama işte Arap olsun, Çerkez olsun, Türk olsun, kim olursa olsun eğer ben Kürdüm diyorsa o bizim için Kürttür de demiyor. Kan Kürdü olacak arkadaş diyor, kan. Soy Kürdü olacak diyor. Öyle demiş olsa mesela Hars anlamında demiş olsa bir mahsuru yok. Yani diyorsa desin. Ama saf kan anlamında, genetik anlamda Kürt diyor. Öyle dedikten sonra zaten Türk olmuş oluyorlar. Çünkü Türklük de aynısını söylüyor. Laz, Çerkez, Türk hepsi bizim için Türktür diyor. E sen de bunu diyorsan ayrı bir isim vermene gerek yok. İşte Türk dedi mi yeter. Onun için de bitiyor yani.
İnşallah.